Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Biz hemen resüsitasyona girdik. 5 hekim benimle beraber, 3 asistan, bir uzman, ekip başı benim, 5 hemşireyle beraber.
Acilde.
Evet. 1 saat 10 dakika neredeyse hastayı resüsite ettik.
Ex-dual gibi miydi?
Evet. Ares geldi zaten. Hani genç hasta 32 yaşındaydı. Biz gerçekten hani çok genç. Hani biz de üzülüyoruz böyle durumlarda, genç ölümlerde. Çok uğraştık. Hatta ben ve uzman arkadaşım bir ara çıktık. Hastanın durumu kritik olduğunu, kalbinin solunum durduğunu bilgisini de verdik. Hani hissettik biz ortamın biraz karışacağını.
Kalabalık mı gelmişlerdi?
Hocam biz girdik ve ben bir daha hiçbir şey görmedim yani hani.
Görmedim.
Sonra hasta eks oldu. Ben ve uzman arkadaşım, babası daha sakin görünüyordu. Biz ona bilgi vermiştik çünkü. Öldüğünü söyledik hastanın, anlattık durumu ama zaten dinlemedi. Önce kendine vurmaya başladı hasta yakını. Sonra bir şey koptu. Daha biz hani kapıyı falan kapatmadık sonuçta çıkacağız yani. Birden yüklenince biz kapıyı kapattık ve kapı esnedi bize doğru. Cam kapımız. O hengameyle biz de arkaya geçtik. Üzerimize falan şey olur diye, kırılır diye travma tahtalarıyla barikat, bariyer yaptık yani. Öyle bekledik yani hani. Sonra biz 155 aradık, başhekim Bey'i aradık.
Çok teşekkür ederiz. Geldiniz, ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Yani 11,5 yıldır burada çalışıyorum. Buna benzer olaylar yaşadık ekip olarak. Ama bu dün nöbette yaşadıklarımız bizi çok korkuttu. Canımıza zarar geleceği için korktuk. Dışarıda sesleri duyuyoruz sadece göremediğimiz için. O yüzden öyle bir barikat kurduk. Kendimizi korumaya çalıştık, korktuk.
İçeride kaç kişiydiniz? O.
10 kişiydik.
10 kişiydik.
5 hemşire, 5 doktor uzmanlarımızla birlikte 10 kişiydik. Öyle bir barikat kurma aklımıza geldi. Yani kendimizi korumak için tamamen. Onun dışında yani biraz evet korktuk içerideyken sesleri duyunca. Çalışmaya devam ettik sonrasında. Bizim için zaten sıkıntı yok.
Bu süreci hep birlikte bir mücadeleyle, bir olarak götürmekle sonuç alabileceğimizi pandemi özelinde inanıyorum. 1.100.000 kişinin yek vücut olarak bu mücadelede hiç kimsenin geride kalmayarak sürdürmesinin önemli olduğunu. Ama bu arada bizim pandemi dışında da kutsal bir görevi ifa ettiğimizi biz biliyoruz. Vatandaşımızın da bu noktada empati yaparak bu fedakarlık ve özveriyi hissetmesini sadece bekliyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun. Allah'a emanet olun. Her zaman yanınızdayız. Rahat olun.